Çocukken bize hep bir hedef gösterilir. Sınavı kazanırsan rahatlarsın, üniversiteyi bitir bak nasıl keyfin yerine gelecek. Bir işe gir, bir evlen, işte o zaman her şey yoluna girecek. Ve biz o hedeflere ulaşmak için var gücümüzle çabalarız. Uykusuz kalırız, stres yaparız, kendimizi yıpratırız ama sonra bir sabah uyanırız ve fark ederiz ki kazandık, evlendik, atandık ama yine de bir eksiklik var. Yine de içimizde bir boşluk, bir tatminsizlik, bir bu muydu yani sorusu var. İşte tam da bu noktada büyük bir gerçekle yüzleşiriz. Bu dünya rahatlama yeri değil. Bu dünya yolculuk yeri. Bu dünya çileyle, imtihan ile, sabır ile örülü bir tünel. Ve bu tünelin sonunda ışık mezarda başlıyor. Evet, şaşırma. Çünkü bu hayat sonsuz olanın sadece bir fragmanı. Tıpkı bir sinema filmi öncesi izlenen kısa bir tanıtım gibi. Bazen aksiyon dolu, bazen dram ama hiçbir zaman tamamlanmış değil. Gerçek huzur, gerçek tatmin, gerçek mutluluk ancak doğru bir hayatın sonunda karşımıza çıkacak. Yani ölmek değil, imanla ölebilmek önemli olan. Çünkü herkes ölecek ama herkes huzura kavuşamayacak. Şimdi şöyle düşün. Bir öğrencisin ve sınav salonundasın. Dışarısı çok güzel olabilir. Ama sen sınav bitmeden dışarıya çıkamazsın. İşte bu dünyada öyledir. Cennet kapısı açılmadan önce sabırla sınavı bitirmen gerekir. Ama işin güzel yanı şu, bu sınavda yalnız değilsin. Her sabah seni yeniden uyandıran bir Rabbin var. Her adımını izleyen bir melek ve her zorluğun sonunda bu da geçer yahu dedirten bir teselli var. O yüzden evet, bu dünyada mükemmel bir mutluluk yok. Ama gerçek mutluluk için her gün bir adım atabilirsin. Bir yetimin başını okşarsın, bir garibin duasını alırsın, bir yüreği umutla sararsın ve fark etmeden cennette bir tuğla daha koymuş olursun. Unutma, bu dünyadaki çile sabırla yoğrulursa mezarda bile bir gül açar sana. Ve belki mutluluk aradığın yerde değildir, hazırlandığın yerdedir.